Şimdiki durağımızsa Kazakistan, Astana'ya gideceğiz. Kazakistan bugün 7 Mayıs Vatan Savunucuları Günü'nü kutluyor. Ayrıca Astana'da Büyük Zafer'in 80. Yıl dönümüne ithafen askeri geçit de düzenleniyor. Şimdi Astana'ya dönelim, ayrıntıları alalım. Janar Salıbay bizlere bugüne dair ayrıntıları aktaracak.
Evet, bugün Kazakistan'da 7 Mayıs Vatan Savunucular Günü kutlanıyor. Aynı zamanda Büyük Zafer'in 80. yıl dönümü adanan askeri geçit yapıldı. Başkent Astana'da Kazak Eli Meydanı'nda yapılan bu askeri geçide 5000 kişi izleyici olarak katılım sağladı ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev de törene katıldı. Konuk olarak Vietnam Komünist Genel Parti Sekreteri To Lam da katılım sağladı törene. Kazakistan Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı ile birlikte özel kuvvetlerden katılan asker sayısı 4000 kişiyi aştı. Aynı zamanda 200'den fazla askeri teçhizatın yanı sıra cephe, ordu ve askeri ulaştırma havacılık birimlerinden 66 uçak katılım sağladı. Öte yandan törende Türkiye'nin Milli Sanayi Savunma Şirketi Otokar'ın ürettiği ve Kazakistan İçişleri Bakanlığı ve Özel Kuvvetler tarafından kullanılan Arma 8x8 ve Kobra 2 4x4 savaş araçları da izleyicileri tarafından yoğun ilgiyle karşılandı. Kobra 2 4x4 NATO standartlarına uygun olarak yapılan araç yüksek seviyede balistik mayın ve el yapımı patlayıcılara karşı koruma sağlıyor. 9 kişilik mürettebat ve 15,5 ton muharebe ağırlığına sahip olan araç bugünkü askeri törende büyük ilgiyle karşılandı. Kobra 2 geniş silah entegrasyon ve görev yapan savaş aracı Kazakistan'da Aybar adıyla tanınıyor. Aynı zamanda Arma 8x8 aracı da Kazakistan'da Taymaz yani yenilmez adıyla Kazak ordusu askerinde görevini yapıyor. Ve Kazakistan'a yarın 9 Mayıs'ta yapılacak Büyük Zafer'in 80. yıl dönümü münasebetiyle Kazakistan'dan katılan, savaşa katılan askerleri de hatırlatalım. 22 Haziran 1941 yılında Sovyetler Birliği toprağını işgal ettiği andan itibaren Kazak askeri savaşa girdi ve Sovyetler Birliği ordusunda görev yapan 178 bin kişiye ek olarak 1 milyon 200 Kazak orduya katıldı ve savaşa girdi. Savaşta 600 binden fazla kişi hayatını kaybetti. 1941-45 yılları arasında savaşa katılan Kazak askerlerinden 500 kişi halk kahramanı unvanına layık görüldü ve bugün başkent Astana'da yapılan askeri törene de savaş gazileri katılım sağladı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Kazakistan bugün değerli izleyenler 7 Mayıs Vatan Savunucuları Günü'nü kutluyor. Detayları Caner Salıbay aktardı bizlere.